Öyle bir yer düşünün ki antik dünyanın tüm bilgisi oradaydı. İskenderiye Kütüphanesi milattan önce üçüncü yüzyılda kuruldu. Zirve döneminde binlerce el yazması barındıran bilim ve kültür alanında benzersiz bir merkezdi. Arşimet, Öklid, Eratosthenes gibi bilginler burada çalışmıştır. Tahminlere göre kütüphanenin koleksiyonunda kırk bin ila yedi yüz bin arası el yazması rulo vardı. Muhtemelen bu birazcık abartı çünkü o dönemde bu kadar el yazması olması pek mümkün değil. Fakat o dönemin bilinen dünyasının birçok kültürüne ait bilgi bulunuyordu. Bu kütüphanenin yok oluşu tarihin en büyük kültürel kayıplarından biri olarak kabul edilir. Bu olay tek bir yangının eseri değil, aksine uzun bir süreçte ve birden çok olayla gerçekleşmiştir. Milattan önce kırk yedide çıkan savaşta limandaki yangın kütüphaneye sıçradı. Bilginin büyük bir kısmı o savaşta yok oldu. Sonraki yüzyıllarda savaşlar, ihmal ve dini hoşgörüsüzlükler kalanları yok etti. En son büyük darbeyi milattan sonra dördüncü yüzyılda Hristiyanlar kütüphanenin uzantısı olan Serapeum'a vurdu. Tüm bu olayların sonucunda insanlığın en büyük bilgi kayıplarından biri olmuştur. Astronomi, tıp ve matematik bilgileri yüzyıllarca gecikti. Bu kayıp bize bilginin ne kadar değerli ve kırılgan olduğunu hatırlatıyor. Sizce bu kütüphanenin içinde başka ne gibi bilgiler vardı?